Hakan? Ne oldu böyle? Gel.
Ya Zafer abi.
Gel gel otur şöyle. Ha?
Abi geldiler yine dükkanı talan ettiler gittiler ya. Ya bilmiyorum ben şimdi çoluğuma çocuğuma ne götüreceğim abi. Bütün rızkı gitti. Ben, ben ne yapacağım şimdi?
Dur tamam. Biz ne konuştuk seninle Davut abi?
Hakan abi sen merak etme, çözeceğiz.
Sen nasıl çözeceğiz abi? Nasıl çözeceğiz? Hepsini talan ettiler.
Çözeceğiz abi bir şekilde. Nereye lan? Ben de geleyim.
Sen Hakan'ın yanında kal. Ben bir hemşinliyle konuşacağım yoksa içim soğumayacak, tamam?
Kaptan koş.
Ne koş Recep, nereye koş?
Kusura bakma böldüm ama mevzu çok büyük. Hemşinli.
Hemşinli! Ayıp değil mi yaptığın ha? Konuşmadık mı biz seninle?
Diyorsun oğlum, ne oluyor lan? Ha? Ne oluyor lan? Boğdunuz mu lan benim abimi? Bu ne?
Sen öldürdün abimi. Senin yüzünden oldu. Utanmadan geliyorsun bir de. Senin yüzünden oldu her şey.